Kızlar sıralandınız. Şimdi sizle deve cüce oyunu oynayacağım, tamam mı?
Tamam.
Deve. Deve. <laughs> Deve dedim. Deve. Deve deve.
Ayağa kalktım kızlar.
Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Deve cüce. <laughs> Deve cüce. Cüce deve.
Cüce deve.
Cüce. Cüce. Cüce, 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 cüce. Cüce ama cüce niye kalkıyorsunuz cüce? Deve. Cüce. Deve cüce. Cüce deve. Cüce. Oo cüce. Cüce de kalın cüce. Deve. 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 Deve Solin deve. Deve Umay. Deve. Cüce. Deve cüce. Cüce deve. Deve cüce cüce deve. Deve cüce cüce deve. Deve cüce cüce deve. Deve cüce cüce.